Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizde canlı doğum var. Hadi ya Allah bismillah.
Kendi getiriyor zaten abi. Aşağı doğru. Haydi. Çek. Çek Musa abi. Çek. Çek. Ay. Çek.
Çek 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 çek. Düşmesin, kıstırır buzağı. Allah be. Allah kurtuldu abi.
Musa abi.
Kadir dikiver.
Ben ondan dedim kilidi alın diye işte.
Abi kilitte düşerse boynu sıkışacak kalacak.
Böyle buzağı parçalayacaktı.
Ben kaldıracağım Musa abi.
Beraber kaldım Kadir, beni sakatlarsın. Beraber kaldım.
İkiz abi.
Koy, sal abi.
Başını yere salmışsa sonu teneffüs.
Su abi. Abi su.
Mesela senin işin bittiyse sen de çık. Hayırlı ve ömürlü olur inşallah.
Bu ama bu yapışana kadar zorluk çıkartır bu.
İyi.
Kalkana kadar.
Bidonu da biberonları da kaynalı suyla ısıtmak lazım.
Musa abi. Kaçırtma abi.
Sen ilaç koymayacak mıydın?
Ne yenge?
İlaç koymayacaktın.
Anı sütü ya yenge. Anı sütüne ilaç katmıyorum hiç.
Yenge siz çekilin alsınlar mutfağa.
İlaç katmıyor mu yanınızda? Bakın bizim buzağı üşümesin diye bizim gençler elbise giydiriyorlar.
Ay, ay, ne de
<laughs> Bizde hayvan sevgisi böyle bir şey.
Şak kafası.
Bakın çok da güzel oldu. <laughs> İnanılmaz gibi. İnanılmaz. Fıstık. Dön bakayım bu tarafa. Bak sana kazak da giydirdiler. Üşümezsin artık. Biraz da ağız sütü içersin. Allah bismillah. İlk ağız sütünü içecek. Kara gözlüm. Üzüm. Musa emiyor mu?
Evet dedim.
İyi. Üzüm. Aferin. Daha güzel emmeye başladı. Sese bak. <laughs> Kara kız. Üzüm. Bakın ne kadar güzel emiyor. Ay. Size verdik ya. Simentelim. Sürpriz. Bu da Ertuğrul'umuz.
Yenge bunları sen yazıyorsun değil mi?
Yazıyorum kardeşim.
Bunu tabii yazıyor.
Yazıyorum. Ee, Ertuğrul'la sürprizi yazmışım. Şimdi de üzümü yazacağım.
Bunların direkt iki aylık oldum annelere hemen başlayacağız P D R'ye. Hormona. Bu aya gelmezlerse.
Üçüncü ay değil miydi?
Takip edelim işte yengenle uzamasın. İki, iki buçuk ayı geçirmedik mi o zaman çok iyi.
Aslında kırk beş gün işi geçerlidir diyorlar.
Aynen öyle.
Evet öyle diyorlar. Üzüm. Mamanı iç sonra.
Ben
<laughs> Elbisesine bak. Üzüm mamanı içten sonra da yürüyüşe başla.
Sütünü içtim de sinire gelsin.
Abi o biz girmiş altı akına çıkmış.
Ayağına dolamış ya.
Daha iyi işte.
Yok çıkmış akına.
Kalkmak istiyor, kalkamıyor. Değerli arkadaşlar, kaç haftadır doğumunu beklediğimiz ineğimiz doğum yaptı. Bebeğini aldık, buraya getirdik. Anasını sağdık. Ağız sütümüzü içtiriyoruz şu an. Ee, buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkürler. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursalar sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.